Evet Dönek Güvercin TV izleyicileri, Bursa'dan yola çıktık. Şimdi de Mustafa Kemal Paşa'ya geldik. Burada da kuşçu abilerimizi, arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. İnşallah güzel bir şeyler çekeriz ve sizlerle paylaşırız. Evet, Kemal Paşa'ya giderken ekibimiz çok sağlam. Şöyle gösterelim ekibimizi. Zaten ekip başı Orhan abimiz.
<laughs> Tarkan abimiz var ya, olur mu öyle şey?
Orhan abi, Kemal Paşa'da eskiden beri güzel kuşlar uçmuş, güzel kuşçuları duyduk. Bugün gitmek nasip oldu çekim. Kemal Paşa'da eskiden kimler vardı kuşçu?
Eskiden kimler vardı? İtfaiyeci Hayri abi vardı. Özcan abim vardı.
Arabadayız, yoldayız Adnan abi.
Ondan sonra Muammer amcam vardı. Charlie Mustafa vardı. Ama olmazsa olmaz Halit amca vardı, Muhtar Halit. Dikici Halit amca vardı.
Evet.
Hepsinin ekmeğini yedik, hepsini.
Kurabiyeci vardı.
Ben onu kim?
Kurabiyeci.
Kurabiyeci. Ben ona yetişmedim, bilmiyorum.
Vardı vardı ama hepsi vardı.
Hani Kırmızı Mehmet abim bizi zaman çocuktuk, biz sübyandık, bizi tanıştırdı, gezdik, tozduk. Hani kanımız ısındı, geldiğimizde gittiğimizde uğrardık. O gündür bugündür hala bağlantımız var Kemal Paşa'da. Sonra Jilet Hüseyin abim başladı kuşçuluğa Kelebek'ten. Gençler var, Müjdat var. Olmazsa olmaz benim Ahmet'im var. Tayfun'u pek sevmem ama <laughs> kardeşi İsmail var, onu çok severim.
İsmail Dorak.
İsmail benim kankam.
Tayfun'u niye sevmiyorsun şimdi? Adam yanımızda bizim.
Ya.
Orhan abi niye sevmiyorsun?
O gülsün diye söylüyorum yani, iş muhabbet tabii.
<laughs> Biliyorum, biliyorum, Biliyorum.
Yani İsmail'i çok severim. Çok hürmetkar. O da emek veriyor bu işe. Yani ismini sayamadım arkadaşlar, hakkını helal etsin. Canlar var. Valla biz kuşçuluğu bugün arkada oturan Tarkan abi var. Bize çok şey öğretti. Tarkan abiden harbiden Tarkan abimden bir anımı anlatayım. Tek katlı evin üzerine işte derme çatma bir tane. Abi Kemal doğru mu
Doğru doğru doğru.
Bir kafes yaptık. Biri geldi bana İstanbul Türkçesiyle. Gelebilir miyim dedi. Buyur gel dedim. Tabii ben de bir iki kuş çeviriyor ama en iyi kuşlar bende sanki anasını satayım. Geldi baktı. Kuşları seyretti. Hiçbir şey demeden <laughs> çekti gitti. Gerçi kuşlarımdan biri karşı dama kondu. Hiç gelmedi zaten. Sonra hiçbir şey demeden gitti. Sonra bizim Sarı Hakan var. Rahmetli Reşat dayının yeğeni, Allah rahmet eylesin Reşat dayıya. Dedi ki, dedim ya böyle biri geldi. Çok kibar. Ya dedi o bizim dedi Tarkan dedi falan dedi. Ya dedim arkadaş hiç yorum yapmadı. Gıcık kaptım ben bu adama. Yok lan dedi, dünyanın en tatlı adamı dedi. Bir gün gideriz dedi muhabbete. İşte o gün tanıştık, ondan sonra gidip çok güzel abi kardeş olduk. Bilmiyorum ama daha birbirimize hiç kırmadık. Yani 35-40 yıllık arkadaş. 5 dakika Tarkan abiyle daha küs olmadık.
Yani onun için diyorum ya, adam gibi kuşçulara selam olsun.
Tarkan abi.
Evet.
Orhan abi seni çok seviyor maşallah.
Ya biz de Orhan'ı çok seviyoruz zaten. Orhan bakma postacılığa girdi mi biraz camiadan uzak, o çok cemiyetçi bir adamdır Orhan. Çok birleştirici bir adamdır. Her misafiri ağırlar. Bize lazım adam yani.
Ben niye ikide bir kara kutuyum kara kutuyum deyip duruyor?
Tabii şöyle, hayır şöyle yani bize lazım derken zaten her zaman beraberiz yani. Şimdi al ya, dönek şu anda uçurmuyor. Hep beraber yine dönek seyretmek. Bizim bahçeye sürekli gelir. Bir misafir geldiği zaman her zaman zaten yanımıza gelir ama aktif kuş uçurmadığı için ben böyle söylüyorum. Yoksa bir ayrı gayrı bir şeyimiz yok. Biriz, beraberiz yani.
Niye ben kara kutuyum kara kutuyum diye söyleyip duruyor?
Ya şöyle, şimdi bak, bir kuşçu, iyi bir kuşçu nasıl olunur? Bence iyi bir kuşçu dolaşarak olunur. Yani iyi kuşlar seyrederek olunur. İyi nasıl insanların pırıltı attığını görerek olur.
Ben buraya geçeyim. Ben buraya geçmeyeceğim.
Başka memleketlerde bu işin sabaha kadar sohbetini yaparak olur. Orhan da çok dolaşmış bir adam yani. Yani 30 senedir memlekette kuşçu dolaşıyor. Dolayısıyla birçok anısı var, birçok gözlemi var, analizi var. Onun için öyle söylüyor. Doğru da söylüyor zaten.
Orhan abi şimdi teşekkür ederim Tarkan abi. Orhan abi şimdi dönek var deyip seni çağırdıkları zaman mı gittin? Yoksa benim gezme ihtiyacım doğdu bir gezeyim geleyim mi dedin?
Mesela ben bu konuları çok iyi takip ettim. Mesela pastırma sıcakları kuşların tüyde, Ege'de özellikle tüyden çıktıktan sonra hani bütün imkanlarımı zorlayıp bir iki haftalık bir sıcaklık olur yani pastırma sıcakları. Bütün kuşçulara da tavsiyemdir. Pastırma sıcaklarında kuşçuluk yapsınlar. Çok güzel bir hava olur. Kuşlar tüyden çıkmış. Yani büyük keyif alırlar. Ben o havalarda çok gezdim yani.
Eylül ayı mı bu? Ağustos sonu mu?
Vallahi Kasım.
Kasım mı?
Kasım'ın işte ilk haftası ile ikinci haftası arası. O zaman bakıyorduk biz güzelce. Kaçırmıyordum o havaları yani.
Bir Ege turu yapıyordun.
Ege turu yapıyorduk. Güzel insanlarla yapıyorduk.
Trakya.
Trakya'yı da gezdim. Yani Trakya dediğin Malkara, Keşan, İstanbul, İpsala'ya kadar da gittim yani. Orada da çok değerli abilerimiz, arkadaşlarımız var. Ekmeklerini yedik, bizi çok iyi ağırladılar. Özellikle buradaki Ege'deki, Malkara, Keşan'daki Kemal abime, Mustafa Karasu'ya, Bozacı Murat'a, öbür ismini sayayım bütün arkadaşlara, dostlara selam olsun yani. Bendikli Mehmet abime.
Bir İstanbul yapalım. İstanbul'a çok gittin. Onu anlattın.
İstanbul'dan çok güzel anılarımız var. İstanbul'da da çok değerli arkadaşlarımız var. Bu camiaya hizmet etmiş Yaşar abimiz var.
Yedikule'de namı değer Yaşar ustamız.
Evet, Yaşar abi. Yaşar abim çok hizmeti var camiaya. Biraz agresif abi benim gibi. Ama yüreği güzel bir insan. Cem var çok sevdiğimiz. Yusuf var. Tuna abiler var. Daha büyüklerimiz de var. Ercüment amca var rahmetli. Koca Yusuf var. Herkese selam olsun, ne diyeyim yani.
Selam. Evet. Orhan Gazi. Başka gittiğimiz yerlerde Bursa'da başka güzel dönek bakılan bir köy. Özellikle böyle nasıl Ayvalık'ta bir köy var ya, küçük köy.
Ya Murat şimdi ben burada yanıltırım seni.
Bursa'da var mı?
Şimdi bak ben yaklaşık 3 senedir falan kuşlarla falan alakam yok, ilgim yok.
Muradiye Mahallesi.
Son işte sonbahardan beri, Ekim, Eylül'den beri falan tekrar bir daha kümese gitmeye başladım, kuş uçurmaya başladım. Dolayısıyla bilmiyorum ben kimde ne var, nedir, ne değildir. Son 3-4 sene bende yok. Onun için.
Tayfun abi daha çok takipte o zaman.
Şimdi köy dersen yani Bursa civarında bir tek aktif olan bizim köyümüz var, Yeşilova Köyü. İşte ona yani biz bize kuşçuluk yapmaya çalışıyoruz. Akrabayız da çoğumuz. Arkadaşlarımız. Ahmet var benim dayımın oğlu işte Ahmet Güven. Kardeşim İsmail, Müjdat Beygirci var. Birkaç tane yeni yeni gençler yeni başlamaya başladılar işte bu hobiyi sevmeye. Onlar başladı. Büyüğümüz olarak ta eskiden bu zamana kadar namı değer Charlie Mustafa var yani. Bu zamana hala hizmet ediyor bu sektöre yani. Hala güvercin uçurmaya çalışıyor. Geçen sene çok, çok güzel kuşlar seyrettik orada. Yan tel dişi Tarkan abiyle beraber seyretmiştik onu. Kaplamalı erkeğe. Bir hastalık geldi ona da. Onları 50-60 parça kuşu öldü. Şimdi yeni yeni başlıyor. Güzel birkaç kuşu geçen gittim seyrettim yani. Güzel sevdiriyorlar kendilerini.
Sizde de çok güzel kuşlar olduğunu duydum. Hatta geçen hafta bir kuş, evvelsi hafta Isparta'ya bir kuş satmışsınız.
Evet.
Evet, bir tane kuş gitmiş, evet.
Biraderim sattı onu işte. Güzel beyaz boncuklardan gene beşlik tarikatı kuş o da.
Çok güzel bir kuş.
İşte Tarkan abiyle Murat abi bize edindirdi o kuşları. Onlardan çıkardık biz yavru aldık. Şimdi gene bir kardeşi başladı. İşte nasipse bugün seyrederiz. Yumurta kardeşi, satılan kuş yumurta kardeşi dönmüyordu o. Hep nekes de sıkıyordu. İşte bir haftadan beri başladı şimdi çevirmeye. Güzel, güzel kuşlar var. Güzel, bu hobi çok güzel ya. Abi işte başımızda ustalarımız var. Orhan abim. Yıllardan beri hep yanımızda sağ olsun. Tarkan abim. 20 seneden beri beraber kuşluk yapıyoruz Tarkan abiyle de.
Arkadaş Kemalpaşa çok tehlikeli bir yer. Onu söyleyeyim. Aa, çok tehlikeli bir yer.
Neden Orhan abi? Çok mu kuş sattılar sana burada?
Oğlum bunlar gündüz melake, geceleyin hepsi Murat Alemdar. Yemin ediyorum geceleyin gel Kemalpaşa meydanda gezelim. Herkes Murat Alemdar. Teksas burası.
Evet. Dün akşam yine bir şey oldu ya.
Evet, gezimize devam ediyoruz.
Pazarı gezeceğiz ya.
Şeyi de çek. Lahana alışverişini de çek hocam. Bu Orhan abi oldu mu alışveriş bitmez bak.
Ama en güzel kuş Mustafa Kemal Paşa da bu arkadaştaymış, öyle mi?
Ahmet, ben bunları yaptırayım.
Geliriz abi.
Bu arkadaş he, iyi kuşçu mu?
Çok iyi. Hani araba nerede?
Ama en iyi kuş sendeymiş değil mi?
Evet.
Evet, evet arkadaşlar, evet.
başkanımız o.
Şimdi gideceğiz. Bakalım inşallah güzel bir şeyler seyrederiz.
Kaderinize, şansınıza.
Evet, kahveden yola.
Tam Mesut'un oraya gidiyorsun la 200 metre la.
Bir kere gittim be. Allah vallahi bir kere gittim bak.
Benim 4 oldu gidiyor.
Bir kere. Bir.
Ahmet abi niye iyi çekeyim ustayı, niye iyi çek dedin?
Abi buraların en büyük kuşçusu o şu anda. Bizim de ustamız, hepimizin.
Şu anda değil, gel her zaman ya.
Yani Orhan Baba da orada bak. Hatta ona kuş satmışlığı bile var yani.
Evet. 99'luk erkeği aldım. Malkoçoğlu'nu aldım.
1 lirası yetmemiş.
Büyük
99'a almış.
Hayır, 1 lira, 1 liraya yetmemiş değil.
Anlat Orhan abi hikayeyi.
Cebimde 5 tane 20'lik vardı, en büyük paraydı. Verdim, 1 TL aldım kağıt para.
Biri.